Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz nasılsınız Süleyman?
Merhaba.
Ha? İyi miyiz?
İyiyiz.
Nereye gidiyoruz? Piazza'ya gidiyoruz <laughs> arkadaşlar. Evde canımız sıkıldı. Bugün bayramın son günü. Ne yapalım? Hadi bir piyazada bir tur atalım dedik. Bir de şu var. Bunu bakalım arabaya monte edebileceğiz mi? Oldu mu koca? <laughs> Sanki bak böyle oynatabiliyoruz.
Oynatabiliyorsan olmuştur da.
Kızlar arabaya tripod aldık. Bir saattir uğraşıyorum ama oldu gibi sanki ya. Değil mi?
Bence olmadı.
Olmadı mı? Niye?
Niye elini tutuyorsun ya o zaman?
Sanki her an telefon düşecek gibi hissediyorum çünkü. Kızlar oldu oldu. Başardık bence. Şu an duruyor. Düşseydi şimdiye kadar düşerdi Sülo. Şöyle çantayı da koyayım yine ne olur ne olmaz. Evet kızlar piyazaya gidiyoruz. Piyazaya da kararlıyız değil mi aşko? Ama sanki çok da kalabalık olacak gibi.
Devlete gidelim mi?
Gidelim. Devlete mi gitmek istiyor?
Benim için fark etmiyor. Sen nasıl diyorsun?
Yani piyazada sanki daha çok bir şeyler bakarız gibi. Tripod oldu bence bu sefer. Tamam. Bulduk kızlar. Arka yanda sıkıştırma yeri varmış. Onu da sıkıştırdık. Oldu ama sadece çok sallıyor sanki. Her Süleyman niye o kadar sallıyor ki?
Sallıyor sana şey.
Oldu oldu. Artık arabamızda da bir tripodumuz var. Artık öyle. Piyazada kaynıyor. Biz otoparka girmedik. Bak çok sallıyor şu an. Kızlar MediaMarkt'a geldik. Piyazanın en üst katında MediaMarkt var. Azra'ya böyle dik süpürge bakıyorduk. Şu Tefal'in süpürgesi bugün son günmüş. 15'e düşüyormuş. Şu şekilde bir de silme aparatı da varmış. Biz de bunu almaya karar verdik. Aranızda hiç kullanan var mı arkadaşlar bunu? Kullanan varsa bana yorum olarak aşağıya nasıl olduğunun bilgisini yazarsa çok memnun olurum. Kızlar çadır bakıyoruz. Bizim aldığımız çadır normal küçük. Aile boyu gitmiş olsak o bize küçük geliyor. Daha doğrusu daha hiç çocuklarla yapmadık. Böyle iki kişi burada yatıyor. İki kişi burada. Bu ortada da işte yemek ye, sohbet et, muhabbet et, oyun oyna. Hani hava rüzgarlıysa dışarıda oturmayacaksanız. Belki bunu alabiliriz. Bakın. Güzelmiş bu. Canlarım ben eve geldim. Eve gelirken de markete uğradım. Marketten neler aldıklarımı da size göstereyim. Bugün BİM'e bu 5 litrelik çamaşır suyu geliyormuş kızlar. Bunu aldım. Sonra Omomatik beyazlar için Omomatik bitmişti.
Bunu aldım. Ben beyazlarda olmadan başka kullanamıyorum arkadaşlar. Yani bence bunun verdiği o beyazlığı hiçbir deterjan vermiyor. Bu benim vazgeçilmezim. Tam bitmişti yani denk geldi. Güzel oldu. Bir de Migros'ta şu yağ közler indirime girmişti. İki tane de bundan aldım. Bunları zaten kullanıyorum. Benim çok az kalmıştı. Kızlar bitmek üzereydi. Bir de markete şu lavaştan gelmiş. Bazen börek yapıyorum. Ben bazen buna pizza bile yapıyorum kızlar. Böyle lavaştan çok güzel oluyor. Bir tane bundan aldım. Benim vas ekmeğim gelmiş. Normalde bu 99 lira de en son 69 liraya gelmiş arkadaşlar. Bundan da aldım. Bir tane milföy aldım. Milföyüm yoktu. Bir de şu makarnadan aldım bir tane. Bir de şunu aldım. Bu markayı sevdim yani. Bunun makarnasını beğendik. Evdekiler de beğendiler. Aldıklarım bu kadar. Biz dışarıda Süleyman'la yemek yemedik. Ali evdeydi zaten arkadaşlar. Ali bizle gelmedi. Azra da arkadaşlarıyla dışarı çıktı. O da yemekte yok. Bir de Piazza çok kalabalıktı. Ben dedim Süleyman'a boş ver, hiç o kalabalığa girmeyelim. Hadi eve gidelim. Zaten evde Ramazan'dan kalma bayat pideler var arkadaşlar. Ben onlara kalanları buzdolabına koymuştum. Şimdi onları çıkartacağım. Ondan dedim İskender yapalım. Kıyma da çıkarayım. Hani et de istemedim. Ben kıymayla daha çok sevdim. Ramazan'da ben bir gün iftara yapmıştım. Bizim çok hoşumuza gitti. Hadi dedim eve gidelim. 2 dakikada o olur zaten dedim. Bir daha eve geldim. Şimdi İskender yapacağım ama beraber yapalım. Ay kızlar, az daha unutuyordum yemeğe başlamadan önce bunu da göstereyim size. Azra'ya şunu da aldık. Bu benim çok hoşuma gitti. Bir de bunu aldık. Hem de bugün kampanyadaymış, 15'eymiş. Ama kızlar yani 15'ten önce kaç lira diye sormadı biliyor musunuz? Ama bakacağım bakayım ne kadar olduğuna. O yüzden bu hoşumuza gitti. Bunun hem silmesi de var, süpürmesi de var. Benim normal evde kullandığımı biliyorsunuz. Ben ondan çok memnunum. Onun bir üst modelini alacaktım. O da 15.000 ama onda silme yok kızlar. Yani oradaki kız da bunu çok övdü. Ben de biraz araştırdım, baktım. Evet güzel. Dedim olsun artık bunu alalım. Garantisi bunun 2 yıldı. Biz 2200 daha verdik üstüne, garantisini 5 yıl yaptık. Benim evdeki süpürgem de öyle. Biz onu da 5 yıl yaptık. Hani o garantinin içine batarya bile giriyor. Diyelim bataryaya bir şey oldu. Bataryası yandı. Bataryasını da veriyor hani o garanti olduğu zaman. Bence gayet mantıklı. Çünkü bataryasına bir şey olmuş olsa Benim birkaç arkadaşımın o başına geldi. Hani aldılar süpürgeyi, bir iki kullandılar. Bataryası hani bozuldu. Bataryaya da çok para istediler. Hani öyle sorun yaşamışlardı. Ben kendi süpürgemde de, Azra'ya aldığım süpürgede de 5 yıl garanti yaptım. Allah'ın izniyle inşallah güzel günlerde kullansın. Hadi acıktık vallahi, mutfağa girelim. Kızlar baksanıza bir poşet böyle kalmıştı. Ben de onları dolaba atmıştım. Şimdi bunları keseyim. Sonra da fırına atalım. Pidelerin hepsini kestim. Şimdi baharat koyalım. Pul biber. İsterseniz siz hiçbir şey de koymayabilirsiniz arkadaşlar. Ben seviyorum. Bunu aslında tereyağıyla sadece fırında ben fırına atacağım da normalde ocakta pişiriyorlar. Hani kavura kavura ama ben dedim fırına atayım. Aslında bu bize fazla ama ben dedim hani kalanı da kıtır ekmek gibi çorbaların içinde yenir. Yiyoruz, öyle de bozulmuyor. Dolaba koyarım. Ben çok seviyorum çorbaların içinde öyle kıtır. Çok az da kekik atacağım. Şimdi yağ gezdireyim. Şimdi karıştırdıktan sonra da aralarına tereyağı da atacağım. Sonra fırında da yine karıştırırım. Şöyle güzel karıştırayım. Böyle küçük küçük tereyağlar atacağım şimdi. Böyle rastgele atıyorum. Yeter. Şimdi bu fırına. Ayarladım. Kıtır olana kadar pişsinler. Evet canlarım. Şimdi kıymayı koyalım. Kıyma kavrulsun. Biraz ayçiçek yağı. Biraz tereyağı. Hop, kıymamızı da atalım.
Kıymamızı böyle karıştırarak kavuralım. 2 tane orta boy soğan. Siz soğan koymak istemezseniz koymayabilirsiniz ama ben seviyorum. O yüzden koydum. Baharatlarını da atacağım. Biraz kavrulsun. Çok az tuz. Çünkü yoğurda da tuz koyacağım ya arkadaşlar. Pul biber. Toz kırmızı biber. Karabiber ve kekik. Karıştıralım. Çok az domates salçası, çok az da biber salçası koyacağım arkadaşlar. Biraz da domates sos. Zaten ayrıyetten salçalı sos yapacağım ya. Sadece renk olsun diye.
Güzel böyle. Ben salçayı böyle güzel o kokusu çıkana kadar kavurmayı seviyorum arkadaşlar. O çiğ kaldığı zaman o çiğ kokusunu sevmiyorum salçada. Güzel. Biraz da domates sos. Sonra kıymamız zaten hazır. Bu kadar yeter. Çok az da su koyacağım arkadaşlar şimdi. Şöyle. Güzel özleşsin diye az su koyuyorum. Suyla beraber güzel özleşiyor. Hem de kıymada böyle topaklık varsa o da gitmiş oluyor. Şöyle. Bu da tamam. Altını kapatalım. Şimdi salçalı sosumuzu da yapalım. Çok değil, az yağ koyacağım arkadaşlar. Bir kaşık dolusu domates. Ben biber de atacağım ama isterseniz siz hani sadece domates de koyabilirsiniz. Ben biber de seviyorum tadını. O yüzden karışık kullanıyorum. Salçalı sos da hazır ama <laughs> ocakta battı arkadaşlar. Bu da tamam. Bu da dinlensin. Ekmekler de hazır oldu. Şimdi hepsini birleştirelim. Evet. Tüm malzemelerimiz hazır. Sadece birleştirelim arkadaşlar şimdi.
Ve İskenderler hazır. En son olarak da arkadaşlar üstlerine tereyağı dökeceğiz. Tamamdır. Ben de Süleyman'ınki maydanoz da koyacağım arkadaşlar. Şu Süleyman'ın da benim. Kızlar biz akşam yemeğimizi yedik. Aradan bir iki saat geçti. Hadi film izleyelim dedik. Mısır patlattık. Bu mısır sadece Süleyman'la ikimiz yiyeceğiz. <laughs> Yeriz de aşkım değil mi ikisini de?
Yeriz.
Kızlar biz filmi bitirdik. Süleyman nasıl buldu filmi?
İdare eder. Öyle ahım şahım bir şey değildi.
Yani şöyle ilk biraz yavaş gitti.
Yavaş gitti. Ortalarda biraz hızlandı.
İyiydi. Ama bitişi hiç, ben öyle biten filmleri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Nasıl bitti film? Bir sonuca varmadı yani, değil mi?
Ya ne bileyim ya, ne bileyim, film sektörü zaten berbat halde.
Yani ben de beğenmedim arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum, <laughs> izlemeyin.
Yani izleyeceklerse mesela Silo dizisi çok güzel. Bunu tavsiye ederim.
Ben de artık burada videomu sonlandırayım arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.